Evren gerçekliğe dair en derin anlayışımızı sorgulayan çelişkiler sunuyor. Bunlar sadece entelektüel bulmacalar veya dil oyunları değil, mantığın kozmos ile çarpıştığı temel gerilimlerdir. Uzayın derin sessizliğinden aynı anda birden fazla durumda var olan kedilere kadar bu paradokslar her çözüm girişiminde hayatta kalarak bilim insanları ve düşünürleri rahatsız etmeye devam ediyor. Bu keşif bizi fizik, astronomi ve bilinç alanlarındaki en rahatsız edici sorulara götürüyor. En iyi teorilerimiz çöküyor ve çok daha garip bir şey ortaya çıkıyor. Birçoğu güneşimizden daha yaşlı olan yüz milyarlarca yıldız içeren bir galakside yaşıyoruz. Modern teleskoplar gezegenlerin nadir olmadığını, sıradan olduklarını ortaya çıkardı. Kepler misyonundan elde edilen veriler yalnızca galaksimizin yaşanabilir bölgesinde güneş benzeri yıldızların yörüngesinde dönen üç yüz milyondan fazla kayalık gezegen olabileceğini gösteriyor. Bunlar sıvı suyun var olabileceği, yaşamın gelişebileceği, zekanın ortaya çıkabileceği dünyalardır. Yine de dev radyo teleskoplarıyla onlarca yıl dikkatli bir şekilde dinlememize rağmen sadece sessizlikle karşılaştık. Sesin yokluğu değil, herhangi bir yapay sinyalin, herhangi bir teknoloji izinin, zekanın kozmosun başka bir yerinde ortaya çıktığına dair herhangi bir kanıtın yokluğu. İstatistiksel olasılık ile gözlemlenen gerçeklik arasındaki bu çelişkinin derin etkileri vardır. Bu sessizliğin bir açıklaması evreni medeniyetlerin birbirinden saklandığı tehlikeli bir yer olarak resmediyor. Bu karanlık orman senaryosunda her tür bir avcıdır ve gürültü yapmak, uzaya sinyaller yayınlamak sizi bir hedef haline getirir. Belki de gelişmiş uygarlıklar varlıklarını açığa çıkarmanın yıkıma yol açtığını ve kozmosun sessiz kaldığını öğrenmişlerdir. Çünkü konuşmak ölüm demektir. Diğer olasılık daha da rahatsız edici. Yalnız olabiliriz. Gözlemcilerden oluşan bir galaksi arasında gizlenmiş değil ama gerçekten kozmik tozdan çıkan ilk ve tek zeka. Bu insanlığı eşi benzeri görülmemiş ve yeri doldurulamaz bir şey haline getirecektir. Aksi takdirde akılsız bir evrende bilinç taşıyıcıları. Shakespeare'in Hamlet'inin bir kopyasını aldığınız, zamanda geriye yolculuk yaptığınızı ve onu Shakespeare'in kendisine verdiğinizi hayal edin. Okur, beğenir, kendi adıyla yayınlar. Yüzyıllar sonra aynı kopya onu ilk bulduğunuz kitapçıda sona erer. Hamlet'i kim yazdı? Oyun var ama yazarı yok, yaratım anı yok. Sadece zaman içinde kendini sürdüren sonsuz bir bilgi döngüsü. Bu ön yükleme paradoksu nedensellik ve özgünlük hakkındaki temel varsayımlarımıza meydan okur. Bazı bilgilerin hiç yaratılmadan, başlangıcı ve sonu olmayan kapalı döngülerde sıkışıp kalmadan var olabileceğini öne sürüyor. Klasik zaman yolculuğu paradoksu daha da doğrudan bir çelişki sunar. Geriye gidersiniz, ve büyük babanızı öldürerek kendi doğumunuzu önlersiniz. Başarılı olursanız yolculuğu yapmak için asla var olmadınız. Başarısız olursanız tekrar denemek için varsınız. Eylem sonsuz bir mantıksal imkansızlık döngüsü içinde kendini olumsuzlar. Fizik iki potansiyel çözünürlük sunar. Novikov'un kendi kendine tutarlılık ilkesi evrenin paradoksları önleyeceğini öne sürer. Silah tutukluk yapar. İkinci düşünceleriniz olur. Bir şey müdahale eder. Alternatif olarak çoklu dünyalar yorumu çelişkili eylemlerin yeni zaman çizelgeleri yarattığını ve gerçekliği tüm sonuçların meydana geldiği paralel dallara böldüğünü öne sürer. Kuantum mekaniğinde parçacıklar gözlemlenene kadar süperpozisyonda aynı anda birden fazla durum bulunurlar. Schrödinger'in ünlü düşünce deneyi bir kediyi kuantum tetikleme mekanizmasına sahip bir kutuya yerleştirir. Gözlemlenene kadar kuantum teorisi kedinin canlı ve ölü durumların üst üste binmesinde var olduğunu öne sürer. Gözlem eylemi sadece gerçeği ortaya çıkarmaz, onu yaratıyor gibi görünüyor. Bu, bilincin fizikteki rolü hakkında derin soruları gündeme getiriyor. Önceden var olan bir gerçekliğin pasif gözlemcileri miyiz, yoksa gözlemlerimiz aktif olarak neyin gerçek olacağını şekillendiriyor mu? İki parçacık birbirine girdiğinde birinin ölçülmesi mesafeden bağımsız olarak diğerinin durumunu anında belirler. Einstein bunu uzaktan ürkütücü eylem olarak adlandırdı. Ancak deneyler dolaşıklığın gerçek olduğunu doğruladı. Bilgi, parçacıklar arasında seyahat etmez, sanki mesafenin kendisi bir yanılsamaymış gibi bağlı kalırlar. Bu, yerel olmama, evrenin temelde sezgisel uzay ve ayrılık anlayışımıza meydan okuyacak şekilde birbirine bağlı olduğunu öne sürüyor. Klasik fizikte bilgi asla yok edilmez. Sadece dönüştürülür. Ancak kara delikler bu prensibi ihlal ediyor gibi görünüyor. Madde olay ufkunun ötesine düştüğünde bilgisi geri dönüşü olmayan bir şekilde kaybolmuş gibi görünür. Kara delikler sonunda Hawking radyasyonu yoluyla buharlaştıkça bu bilgi evrenden tamamen kayboluyor gibi görünüyor. Bu, kuantum mekaniği bilginin korunmasını talep eden ve genel görelilik bilginin kara deliklerde kaybolmasına izin veren arasında temel bir çatışma yaratır. Bu paradoksun çözümü fiziğin en büyük zorluklarından biri olmaya devam ediyor. Bazı teoriler kara deliklere düşen bilginin aslında iki boyutlu bir yüzey üzerinde üç boyutlu bilgiyi kodlayan bir hologram gibi olay ufkunda depolandığını öne sürüyor. Diğerleri bilginin Hawking radyasyonunda kara delik buharlaştıkça serbest bırakıldığını ancak kod çözülemeyecek kadar karışık bir biçimde olduğunu öne sürüyor. Eğer kuantum mekaniği doğruysa her kuantum ölçümü gerçekliği birden çok dala ayırır. Her karar, her rastgele olay, her kuantum etkileşimi yeni paralel evrenler yaratır.
Siz tek bir bilinç değilsiniz. Sonsuz bir olasılıklar ağacındaki bir düğümsünüz. Kendinizin sayısız versiyonu alternatif tarihler yaşıyor. Bu yorum birçok paradoksu çözer. Ancak çok büyük bir bedeli vardır. Sonsuz gerçekliklerin bizimkine paralel olarak var olduğunu, her birinin eşit derecede gerçek olduğunu ancak sonsuza dek erişilemez olduğunu kabul etmeyi gerektirir.
Belki de en tuhaf paradoks bilincin kendisiyle ilgilidir. Bizler bir şekilde kendilerinin farkına varmış olan madde düzenlemeleriyiz. Kör fizik yasalarını takip ederek akılsız atomlardan inşa edilmiş olmamıza rağmen kendi varlığımız hakkında deneyimliyor, merak ediyor, sorular soruyoruz. Bilim, beynin işlevlerini açıklayabilir ancak neden öznel bir deneyim olduğunu açıklayamaz mı? Neden kendin olmanın nasıl hissettirdiğini değil, bu zor bilinç problemi sorgulamayı yapan şeyin en derin gizem olabileceğini düşündürmektedir.
Mevcut kozmoloji evrenin sonunda maksimum entropiye ulaşacağını tahmin ediyor. Hiçbir enerjinin iş yapamayacağı mükemmel bir denge durumu. Yıldızlar yanacak, kara delikler buharlaşacak ve geriye kalan soğuk, boş uzay olacak. Her şey durgunlukla bitiyorsa neden bu kadar karmaşık ve güzellikle başladı? Eğer gerçekten galaksimizde ortaya çıkan ilk zeka bizsek, eşi benzeri görülmemiş bir sorumluluk taşıyoruz. Bizler sadece gözlemciler değil, potansiyel olarak gelecekteki tüm bilincin atalarıyız. Seçimlerimiz zekanın hayatta kalıp kalmayacağını ve kozmosa yayılıp yayılmayacağını veya iz bırakmadan ortadan kaybolup kaybolmayacağını belirleyebilir.
Bu paradokslar ortak bir konuyu paylaşıyor. Gerçekliğin gerçek doğasıyla karşı karşıya kaldıklarında insan kavrayışının sınırlarını ortaya koyuyorlar. Zihinlerimiz kuantum süperpozisyonunu veya kozmik ölçekli yalnızlığı sezmek için değil, orta hızlarda hareket eden orta büyüklükteki nesnelerin dünyasında gezinmek için evrimleşti. Yine de cevabı olmayan sorular sormaya, bizimki gibi zihinler için temelde anlaşılmaz olabilecek fenomenleri anlamaya çalışmakta ısrar ediyoruz. Belki de nihai gizem karşısındaki bu amansız merak bizi en insani ve en değerli kılan şeydir. Evren tahmin edebileceğimizden daha tuhaf olabilir. Asla çözülmeyecek çelişkilerle dolu olabilir. Ancak bu paradokslarla yüzleşmeye, uzaklara bakmadan bilinmeyene bakmaya istekli olduğumuzda aşkınlığa yaklaşan bir şey buluyoruz. Bizler ebedi sorular sormaya cesaret eden maddenin geçici düzenlemeleriyiz ve bu cüretkarlıkla kendimizin ötesinde bir şeye dokunuyoruz. Kozmosta yalnız olsak da ya da gizli uygarlıklarla çevrili olsak da, zaman doğrusal ya da dairesel olsa da, bilinç çökse de, kuantum dalga fonksiyonlarını çökerse de ya da onlardan ortaya çıksa da bu sorular onlara cevap verebildiğimiz için değil, onlara sormayı bırakamayan türden varlıklar olduğumuz için önemlidir.